Öncelikle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş ve kendi şahsım adına burada bulunan tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Bugün burada sevgili Akın'ın hayalini hep birlikte gerçekleştirmek için toplandık. Dileriz ki hepimizin gönlünden geçen dilekler gökyüzüne ulaşır. Hepinize keyifli, neşeli, umutlu bir gün diliyoruz. İyi eğlenceler dilerim.
Ben de buradaki tüm babaların ve diğer babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Akın'ın dileğini gerçekleştirmek için bugün buradayız. Geldiğiniz için hepinize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok mutluyum. Bizim için 5 yıldır buruk geçen bir Babalar Günü vardı. Kaçarak kutluyorduk. Bugün herkese duyurarak kutluyoruz. İkisi de çok mutlu. Onlar mutlu olduğu için ben çok mutluyum. Bütün çocukların mutlu olduğunu görünce daha çok mutlu oldum. Bizim için unutamayacağımız bir gün yaşattınız. Hepiniz iyi ki varsınız.
Babalar Günü'nde böyle bir organizasyon olması bence çok güzel olmuş. Böyle bir yerde olması çok güzel olmuş. Çok güzel düşünülmüş. Burada olmak çok güzel. Çok mutluyuz. Çok eğleniyoruz. Çocuklar çok eğleniyor özellikle.